Suyunu da yatırdın. Ha, ne güzel bak. Yani bunlar bunların örnek olarak görülmesine fayda var Ersin Bey. Bak pazartesi günü buraya ekip geliyor. Bakacaklar. İnşallah gereğini yapacaklar inşallah. Siz yeter ki elektriği zamanında ödeyin.
Biz de gereğini yaparız. Evet, evet.
Milletin hakkı bu.
Evet, evet.
Gereğini devlete yapacak. Ama hiç elektrik parası ödeme, abone olma, ondan sonra tamam.
Elhamdülillah kesinlikle.
Kaçak yok. Ha, ne güzel. Tebrik ediyoruz.
Örnek bir köy.
Tebrik ediyoruz, bize gereğini yapacağız. Bak yapıyor arkadaşlar. Geliyorlar pazartesi günü, tamam. Haydi Ersin Bey. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Tamam.
Bu işe ne Bir saniye.
Pazartesi günü geliyorlar.
He, vallahi çok yaşlı. Boş boşunda
Gidip gelemiyor. Beş senedir daha görmemiş ha.
Bir bu nereye bir iyilik yap Sayın Bakan.
Güneş var. Vallahi boşunda ya.
Hasret kalmış.
seksen iki yaşında.
Hocayı görmeye.
Duran Omar.
Dureni Komari ne demek?
Uzak
Uzaktır,
Uzak gidemiyor.
Gidemiyorum, hiç görmemişim.
gidemiyorum. Görmemiş, hiç görmemiş.
Rakna bajêr.
O, has, o hasreti içinden çıkar Sayın Bakan.
Gel. Çek. Çek bir bak. Beş yıldır, beş yıldır ceza.